Teknositem'den herkese merhaba arkadaşlar. yirmi beş Ağustos Perşembe günü A yüz bir zincir marketleri gelecek olan Piranha marka Bluetooth klavyeyi kutusundan çıkarıp bize ne karşılıyor bir bakacağız. Klavyemizin kodu yirmi üç yetmiş beş. Kutunun üzerinde multimedya tuşlarının olduğu Windows, iOS ve Android cihazlarda düzgün çalıştığı yazılı. Kutunun içerisinden klavyenin kendisi, sonra da okumadığımız kullanım kitapçığını görüyoruz. Klavyenin tasarımı oldukça şık, ince ve hoş. Apple'ın tasarımına benzetilmeye çalışılmış. Metalik gri üzerine beyaz renkli tuşlar var. Fonksiyon tuşu ve multimedya tuşlarını görüyoruz. Aynı zamanda Windows için Windows, iOS için Command tuşu da mevcut. Arka tarafında ise açma kapama tuşu, Bluetooth bağlantısı için bağlanma tuşu ve pil yuvası mevcut. Yine klavyenin kauçuk dört adet ayağı bulunuyor. yüz kırk dokuz liralık klavyenin sağlamlığı da elbette ki fiyatıyla doğru orantılı. Esnemeler mevcut. on üzerinden beş veriyorum ama benim için önemli olan tepki süresi. Şimdi onu deneyelim.